Herkese merhaba arkadaşlar, ben daha bugünkü pratik çözümler üçten herkese merhaba. Bugün yüz maskesi nasıl yapılır? Gerekli olan sadece üç tane ıslak mendil. Bunlar beyaz olacak. Ee, bir de esnek olacak yaşı. <laughs> Tamam. Ee, böyle yaş olmayacak, şey kuru olacak ama ben iki yaş, siz kuru kullanın. Bakın mesela böyle. Bunu süsleyince daha güzel olacak. Şimdi ben süsleyeceğim. Bir dakika, sesim gidecek. beş dakika. Ee, siz benim sesimi duyun. Ben kamerayı oraya bırakacağım ya. O yüzden sesim gelmeyebilir. Bir dakika, sesim kısmı. Evet arkadaşlar, koyduk bunu. Ee, yüz tarafı bu olacağı için yüz tarafını şuraya yapıyoruz. Yüz tarafı çünkü bu. Siz şimdi kafanıza göre süsleyin. Ben bunu süslemesini böyle yapacağım. Zaman alacak bir arkadaşlar. Siz videoyu geçin arkadaşlar isterseniz. Benim hızlı görüntüleme diye bir teknolojim yok hala maalesef. Monster'dan yap, Render'dan yap diyenler var ama bizim ben o programları indirmedim. Çünkü ekran kartımız yok. Bilgisayarı bozabilir. O yüzden. Ha arkadaşlar, bir de e, biraz böyle bir sohbet edelim ya. Siz beni izliyorsunuz da biraz, biraz sohbet edelim. E, G T A beş P C'ye çıktı bildiğiniz gibi. E, iki bin on beş on dört Nisan'da. E, geçen ilk sene yine iniyordu ama o zamanlar P C'ye çıkma duyurusu vermemişlerdi. Bütün salak oyuncular indiriyordu geçen sene iki bin on dörtte. Ama bu sene gerçekten indirin çünkü çıktı.
Geçen sene çıkmamıştı. Ee, bilgisayara indirdiler bazı mallar. İçinizden bilgisayara indirenler varsa, yani iki bin dörtte varsa bilgisayara indirenler tam bir malmış. Çünkü iki bin dörtte bir P C'ye çıkmadı. İniyor da ama bilgisayar için bilgisayar için tam bir virüs o. Yani bilgisayara virüs veriyor. Arkadaşlar anladınız siz. Yani onu da bir yerden öğrendim. Arkadaşlar bir de YouTube'dan para kazanma. Para kazanmak için Türkiye'yi değil. Ayarları seçiyoruz bizim kanal ayarlarından. Türkiye'yi değil arkadaşlar. Ee, başka bir yabancı ülkeyi seçiyoruz. Çünkü orada Türkiye'ye para vermiyorlar YouTube. Para vermiyor YouTube. O yüzden ben Fransa'yı seçtim. O yüzden şimdi bak param peşin peşin geliyor. Ee, geçen ay bana elli lira mı yüz lira mı ne geldi? Ee, tabii ben hepsini aileme veriyorum. Ben eğlence amaçlı yaptım, yaptım bu kanalımı. Para için değil. Aa, zaten ailem bana öğrendi, önerdi. Yoksa ben paranın peşinde değilim. Git bana, bize para getir. YouTube'da ne işim var dediler. Ee, o yüzden yaz tatilinde çalışmadan kurtuldum. Arkadaşlar sizin sayenizde. Ee, yedi aboneye ulaşanlar tabii ki de elli yüz T L veriyorlar. Ee, yüz bin aboneye ulaşanlar bin iki bin T L falan, bilmiyorum ben tam. Ee, siz internetten araştırıp bulun. Ben elli yüz lira alıyorum. O yüzden sizin beğenmeniz ve e, izlenmeniz e, şey şart. Maşallah kocaman yedi abone olduk. Kocaman demeyeyim de bir yıl sonra bakalım ne kadar abonemiz olacak. Onu söyleyeyim ben. Bir yıl sonra acaba kaç abone olacak ya? Bilmiyorum. Ama görürüz inşallah ileride. Bir dakika, bunu ucu mu kuruyor? Oh yeah. Annem şu anda da öksürüyor. Sesleri boğa gibi geliyor. Arkadaşlar bir de e, anneler günü yaklaşıyor bildiğiniz üzere. O yüzden arkadaşlar bir de e, üzücü haber oldu. Anne telefonu sesini kıs lan.
Üzücü haber oldu. Ee, ne oldu diyeceksiniz. Şimdi biz okuldan sinema bileti aldık iki T L'ye. Ee, o zaman çarşamba günüydü. Çarşamba günü gidecektik. İlk önce birler gitti. Ondan sonra ikiler gitti. Üçler gitti. E, dörtler gidemedi. Pazartesine günü kaldı bizim. Ee, anne ne yapıyorsun çocuğum? Tövbe tövbe tövbe, Allah'ım sen beni günahlarımı affet ya. Şimdi kavga çıkartır. Anne biz burada video çekiyoruz ha. Ne kafası rahat hani. Zaten videonuz başlamadan önce uyarıyorum. Ama kendisi bir şey anlamıyor ki. Arkadaşlar biraz uzun sürecek. Arkadaşlar ben videoyu burada duraklatmam lazım. Yoksa YouTube bana fake vereceğim. Arkadaşlar güle güle. Güle güle değil. Benim için on dakika, sizin için bir saniye arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Ben bir tane delik açtım buraya. Ee, size de açın. Tornavida açıyorum. Siz makasla da açabilirsiniz. Ve elinizle de açabilirsiniz. Elim kırıldı az önce. Siz fark etmediniz çünkü videoyu duraklattım. İki de duraklatmışım, çok fenaydı ama ya. Ee, bundan daha önce bu deliği delerken işte elimi kırdım, böyle videoyu kestim o yüzden. Nasıl oldu biliyor musun? Böyle elime geldi, böyle elim bak. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama yok, siz göremezsiniz çünkü kamera iyi değil. İyi değil benim kamera. Evet, kafasını yamulttum kameramın. Ee, böyle geldi. Elimi bir çektiğimde kameram uçtu. Evet, iki delik açtık. Ee, şimdi diğer peçetemizi böyle katlıyoruz. İsterseniz bunu da desenli yapabilirsiniz. Ben böyle video amaçlı olduğu için desenli yapmıyorum. Anne telefonla konuşuyor. O yüzden sesleri geliyor. Bunu buradan geçiriyoruz. Bağlıyoruz buraya. <laughs> Bunu kesin arkadaşlar siz. Ee, böyle kesin. Ee, öyle anladınız siz işte. Ee, diğer peçetemizi alıyoruz. Islak mendilimizi. Şunu böyle geliyoruz. Allah belanı versin orospu çocuğu. Evet arkadaşlar, artık küfür ediyorum videolarımda. Ee, siz çok istediniz.
Ee, ben bir şeyden korkuyorum küfür edersem. Ee, YouTube Akademi'ye çıkmam diye korkuyorum. Ee, para almam YouTube tarafından. Ama araştırdım. Küfür etmek bir şey değilmiş ya. Merak etmeyin, hiçbir şey değilmiş amına koyayım. Biz ortamın anasını sikeyik de. Ama çok ıı, küfür etmeyeceğim. Nadiren küfür edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu kendime takıyorum. Siz göremezsiniz. Geri ben göstereceğim kendimi. Takıyorum şu anda. Aa, hadi. Hı hı. Taktım. Nasıl gelmiyor? Bir bakayım. Bir dakika, sesim gelmeyecek birazdan. Oh yes, muhteşem ya. Oh yeah. Buna bir tasarım daha yapmam lazım yani arkadaşlar. Siz bir dakika, ben videoyu duraklatacağım. Heh, tamam. Çok güzel be. Ayrıca buna sahip olmak için çabuk evinizden keçeli kalemi alıyorsunuz. Ee, arkadaşlar videoyu durduracağım. Geri başlatacağım. Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş ya? Evet, yüz maskesini yaptık böyle. Tamamdır, tamam aslında. Biraz ağzım görüntü. Siz bunu iki katlı yapın isterseniz arkadaşlar. İsteyenler iki katlı yapsın. Vay be. Tam bir eğlenceye dönüştük. Arkadaşlar bize şu kaldı diyeceksiniz. O saçlarıma bak be. Şu kaldı diyeceksiniz. Arkadaşlar isteyenler burasına sarabilir. İsteyenler kesebilir. Ee, ben şu anda kulaklık taktığımda kulaklık içinde kaldılar. Aa. La kim bize böyle onlarını okuyor? Lan amına koyarım adamına amına koyarım. İsteyenler böyle de çıkartabilir. Böyle takabilir geliyor. Arkadaşlar diyelim keçe kalemle şey yaptım diyelim. Arkadaşlar keçeli kaleminin kurumasını bekle. Oo, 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 oh yeah. Keçeli kalemin kurumasını bekleyin, yoksa keçeli kalem sizin ağzınızı kokatır. Ben taktım keçeli kalem durmadı. Dur lan akarakenden bir selfie çekeyim ya. Evet arkadaşlar, videonun başına koymak için böyle bir poz vereyim.
Gelmezse poz, bu pozum gelmezse anasını sikeceğim ben bu bilgisayarın. Güle güle arkadaşlar, beni beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Pratik çözümler küfürlü bölüm. Arkadaşlar güle güle. Oh, bunun içine baktım lan. Tabi bu kuruyunca daha güzel olacak. Ben iki yaş olduğu için bıktım o yüzden. Oh yes. Neyse arkadaşlar, güle güle. Bu videoyu saat onun otuz ikiden çekiyoruz. Yani yirmi iki otuz iki geçiyor. Anne ne istiyorsun lan? Dur şunu sıkayım. Şunu sıktıkça. Lan kulaklık kopacak şimdi amına koyayım. Dur lan kulaklığı çıkar. Evet arkadaşlar. Beni beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Twitter'dan, Facebook'tan takip edin. Güle güle.